Değerli Paramedya TV izleyenleri, değerli dostlarımız merhaba. Bu pazar konuşacağımız görünen tek bir konu var gibi. O da 23 Ekim'deki Merkez Bankası Para Politikası Kurulu sonucunda duyurulacak faiz kararı. Zaten piyasalar son derece gergin, sıkışmış vaziyette. Borsanın durumu malum, tahvillere ne yazık ki giriş yok. Tahvil faizlerinde düşme göremiyoruz. Ülkenin siyasi iklimi hareketli, yapısal olarak mülkiyet hakkı korkusu gündeme gelmiş durumda. Jeopolitik gelişmeler malum ve küresel rezerv para savaşları da adeta kızıştı. İşte bu ortamda Merkez Bankası faiz indirebilecek mi? Soru bu. Tabii ki eski beklenti yok. Yani 250 baz puan, 250 baz puan bir faiz indirim döngüsüne girilme söylemleri, beklentileri, umutları şu anda ortadan kalkmış görünüyor ki Ağustos ayında gelen %3,23'lük adeta şok etkisi yaratan, ki TÜİK hesaplamasıyla bu şok etkisi yaratan enflasyon oranı da Merkez Bankası'nın elini sıkılaştırmış vaziyette. 40,5'tayız. Bir kesim pas geçeceğini ifade ediyor. Mekanik olarak, teknik olarak doğru. Ama bakınız 2 yıldan daha fazla süredir sıkılaşma dönemi diyoruz, enflasyonla mücadele ediyoruz. Bu kadar uzun süre enflasyonla mücadele etmek hastayı bir hasta olduğunu gösteriyor bize. Bu hastayı ne tedavi edebiliyorsunuz ama faiz yüksek tutarak da yoğun bakıma göndermiyorsunuz. Ama hastalık devam ettiği için uzunca bir süre semptomlar ortaya çıkıyor ve hastanın durumu gün ve gün kötüleşiyor. Türkiye'deki vaziyet bu. Yani faizi tepede tuttukça artık bazı şeyleri çözemiyorsunuz. Hep ifade ediyorum. Tabii Sayın Karahan talep enflasyonu ifadesini kullanıyor ama şaşıp kalıyorum. Siz orta kesimin biçildiği bir gelir dağılımı sürecinde talep enflasyonunu kontrol edemezsiniz. Daha doğrusu enflasyonun talepten gelmesi gerçeğini sadece faizlerle kontrol edemezsiniz. Neden? Çünkü zaten geride kalan 70 milyonun geçinme sıkıntısı var, yaşam sıkıntısı var. Onlar neyine talebini arttırabilecek?
Ama geri kalan 15 milyon öyle değil. Bakın ortalama 10 milyon koysa, 15-20 milyon koysa, hadi 20 diyelim. Bu sene 1 milyona yakın aylık faiz kazandı 32 günde. Peki siz bu insanların talebini faizi yukarıda tutarak mı kısacaksınız? Kaldı ki Türkiye'nin tüm talebine zaten bu insanlar karşılık veriyor, yetiyor. O halde enflasyonun ana sorununa baktığınız zaman yapışkan enflasyonun arz kaynaklı. Örneğin kiralarla başa çıkamıyorsunuz. Çünkü üretilmiş yeterli sosyal konutunuz yok. İnsanların konuta erişilebilirliği yok. Dolayısıyla kira düşüşünü, kiranın reel düşüşünü, yani artış hızında yavaşlamayı yaratamıyorsunuz. Gıda hakeza öyle. Gıda tarım reformu mevcut değil. Tarım reformu mevcut olmayınca hem gıda üretimini hem de gıda üretimini arttıramıyor hem de gıda üretim maliyetini reel anlamda aşağı çekemiyorsunuz. Gıdada da arz yönlü sorun ortaya çıkıyor. Haberleşme, ulaştırma, işte benzin fiyatına bakın, toplu taşıma ücretlerine bakın, araç fiyatlarına bakın, iletişim bedellerine, GSM operatörlere bakın, internete ödediğiniz paraya bakın. Gerekli altyapıyı halen yapamadığınız ve büyük bir altyapı ihtiyacı olduğunuz için bunları yapabilmek için, haberleşme, ulaştırma, fiyat artış hızını yavaşlatabilmek için zamanda yapmadığınız için orada da yapışkanlık korunuyor. Kısaca artık şunu söyleyebiliriz ki enflasyon %30 ile 35 arasında yapışmış vaziyette. İşte bu da olası bir faiz indiriminde nasıl geri geleceği habercisi oluyor bize. Çünkü TÜİK enflasyonuna dikkat etmezseniz göz ardı edersiniz veya TÜİK enflasyonun içindeki yaşamsal kira, haberleşme, ulaştırma ve gıdaya bakarsanız enflasyonun hiç de öyle düşük, şimdiki bile düşük değil ama bunun çok daha ötesinde olduğunu göreceksiniz. Göreceksiniz. Ve ne yazık ki o tabloda görünürde bir reel maaş sınırı olmasına rağmen enflasyona karşı faizde hem stopaj etkisi hem de aslında gerçek enflasyon daha fazla oluşu nedeniyle bir tür NAS benzeri bir ortama girmiş olabiliriz. Bakın, tüm bunlar bizi diyor ki aslında yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Çünkü faiz indirseniz artık bir dert, faizi yüksek tutsanız başka bir dert. Ülkeye gelmeyen para var, ülkeden gitmek isteyen de çok ciddi bir para var. Bunu özellikle yurt dışı konut alımlarında, vatandaşlığın peşinde koşulan yurt dışı konut alımlarında gözlüyoruz.
Bana sorarsanız Merkez Bankası hem siyasete gülümsemek, hem faiz indirim döngüsünün arkasındayım mesajı vermek, hem de piyasa dengelerini iyice ortadan hani anomalik hale getirmemek için 100 ya da 150 baz puan indirime gidecek. Giderken de aynı kelimeleri büyük olasılıkla duyacağız. Gerektiğinde sıkılaşma yapabiliriz. Peki piyasalar nasıl etkilenir? Borsa <clears throat> durum çok kötü. Pas geçilirse bankalar nezdinde borsada ciddi bir kıyamet yaşanabilir. Ama 100-150 baz puan bankaları biraz rebound'a, biraz sıçratmaya yeter. Ama önemli bir değişiklik yaratmaz. Satış imkanını perçinler. Satış imkanını perçinler. Nitekim borsa o kadar çaresiz vaziyette ki veya insanlar artık adeta işin ucunun nereye gideceği belli olmayan fonlarla yapılan Ponzi benzeri yapılara teveccüh gösteriyorlar. Orada da otoritenin davranışını izlemeye devam edeceğiz. Dolar tarafında bütün olgu dolar üzerine. Çok maliyetli bir şekilde rezerv toplanıyor. Orada doları kontrol etmek için hazırlıklıyız mesajı da veriyor. Evet, doların ucuz kaldığı, çok sıkıştığı gerçek. Biraz biraz zaten yukarı doğru kontrollü yükseltiyorlar. Ama ciddi bir büyük çaplı bir devalüasyonu hala ben masada görmüyorum. Ama 150 baz puan bile indirim kur üstündeki baskıyı, dolar üstündeki baskıyı arttıracaktır. Kaçınılmaz. Tahviller sanal olarak hep onu iddia ediyorum ve söylüyorum. Bankalara tahvil aldırıldı. Bankaların artık kar yazması gerekiyor. Ve 150 baz puan indiriminde ana gerekçelerinden biri bu olacak. Tahvil alanlara kar yazdırılacak. Peki hayatımızda bir değişiklik olacak mı? Net ifade edeyim, hiçbir değişiklik olmayacak. Ne kredi kanalları açılacak. Çünkü esas sıkılaşmayı kredi sınırlamasıyla yerine getiriyor Merkez Bankası. Zaten bankalar da bu krediyi vermeyi tercih etmiyorlar. Dolayısıyla kredi kanallarının açılması diye hiçbir şey ortada olmayacak. Bireyselin hayatı değişmeyecek. Enflasyon yapışkan olarak gitmeye devam edecek. Olan TL tasarruf sahibinin seçimlerine bir etki edebilir. Şansı azınlığın TL tasarruftan başka yerlere kaymalar olabilir. Para piyasası fonlarının performansını aşağı çeker. Ama görünürde hayatımızda hiçbir şey değiştirmez. Finans sektöründe körler sağırlar birbirini ağırlar gibi bir ortam oluşur. Ki şunu da size ifade edeyim. Şu anda çoğu şirket neredeyse faaliyet konusunu bırakıp finans sektörüyle para kazanma derdine düştüler. Yazdım.
Bunu yazdım. Adeta şirket kendi kurduğu fonlarla hisselerden medet ummaya çalışıyor. Yapacağı başka bir şey var mı? Ha, görünen o ki reel sektörde de çok da yapacağı bir şey yok. Maliyetler çünkü inanılmaz artmış vaziyette. Sadece şirketin değil tabii, dediğim gibi bütün insanların derdi bu. Kısacası değerli dostlar, 23 Ekim önemli bir tarih ama niye önemli bir tarih? İşler iyiye gidecek mi anlamında değil. Dediğim gibi yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal vaziyetinde olan Merkez Bankası pas mı geçecek yoksa 100-150 baz puan indirecek mi? 100-150 baz puan indirmesini bekliyorum. Hayatımızda hiçbir şey değişmeyeceğini söylüyorum. Borsada bir satış amaçlı yukarı tepkime görürüz. Bankalarında bilançolarına bu sayede kar yazabildiklerini anlarız. Ve işin artık bu indirimden sonra iyice sıkıştığını ortaya koyar ve değerlendirmeye devam ederiz. Değerli dostlar, sağlıcakla kalın, saygılar, sevgiler.